Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün D G B'de güzel bir kar realizasyonu yaptık ve bunu Telegram'da ve Instagram'da sizlerle paylaştım arkadaşlar. Değerlendirenlere şimdiden hayırlısı olsun. Şimdi tabii ki hem Instagram'da paylaşıma bir bakalım, hangi yönlerde nasıl bir paylaşım yapmışız, hem de detaylara hemen hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Hemen gelelim Instagram sayfama. Bu arada MyTeci yazdığınız zaman arkadaşlar Instagram sayfama ulaşabilirsiniz ve Telegram sayfama da ulaşmak istiyorsanız MyTeci sıfır bir yazmanız da yeterli arkadaşlar. Hemen arşiv bölümüne giriyorum ve burada bugün yedi saat önce pump öncesinde paylaşmış olduğum bir paylaşım var arkadaşlar. Ne demişim? Burada demişim ki çok ciddi bir hacim girdi. Yani bu hacimler pump habercisidir. Dikkat ediniz demişim. Ve tabii ki yüzde yirmi sekiz gibi kar realizasyonu yapıldı arkadaşlar. Çok güzel bir yükseliş geldi. Bunu kaçırmadık. Şu an direnç bölgesindeyiz ve ciddi bir satış yiyoruz arkadaşlar. Bu satışta tabii ki biz ne yaptık? Pozisyonumuzu kapattık ve şu an kar realizasyonumuzu cebimize koyarak pozisyonu bekliyoruz. Eğer olur da yukarı yönlü arkadaşlar kırılım gelip ve tekrar yukarı yönlü şurada hacimli bir mum yakalarsam o zaman da tekrar e, kazandığım yüzde yirmi sekizlik kar realizasyonu yüzde sekizini e, stopa tamamen hibe ederek arkadaşlar pozisyona tekrar girmeyi de düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar beni takip etmeye devam edin. Aynı zamanda sizlerle paylaşmış olduğum bir coin daha var. Hemen onu size göstermek istiyorum. Aynı aksiyonları bekliyorum arkadaşlar. Ee, hemen şurada göstermek istiyorum. R S R, R S R'de de aynı aksiyonları bekliyorum arkadaşlar. Ee, şimdi tabii D G B'den almış olduğumuz karın bir kısmını R S R'de stop olarak kullanacağız dedim arkadaşlar. Yani şansımızı denemek istiyoruz. Hemen R S R'ye geçelim hızlı bir şekilde. R S R. Bunda da bir yukarı yönlü sert bir hareket bekliyorum. Pump haberciliğini e, yüksek bir hacim aldım arkadaşlar. T P bir, T P iki ve T P üç olarak burada kendini gösteriyor. Bir saatlik time frame'de bakıyoruz ve çok ciddi bir şekilde destek bölgesinde tutundu ve yukarı yönlü hareketlerin sert bir şekilde aynı D G B'de olduğu gibi gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte güzel bir şekilde konsolidasyon oldu. Ee, kırılımla birlikte, yukarı yönlü kırılımla birlikte, evet daha önceden güzel bir kar realizasyonu zaten yaptık short pozisyonda. Ee, şimdi de burada bir buy, buy sinyali birlikte güzel bir long pozisyonla D, T P üçe kadar devam etmek istiyoruz arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Instagram sayfamı, Telegram sayfamı takip, takip ederek bu tarz pozisyonları kaçırmamış olursunuz. Bu arada ekranda görmüş TrendFlex Algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Hoşçakalın.